Tutun, bir de buradan gel. Kızım, kızım. sağıma gel. Nerede? Küçük yavru şunun altında. Ha, ne istiyorsun? Gel. <laughs>

Xayr, ayy. Bir sey yo. Bak, aynı sen de şey Hayır, ben de şey bulup sen de varsa. Ne olacak? Bir var sen de. Ne o? Ne, dedi? ne şey mi? ne, ne acaba? Nazar duası gibi bir şey mi? Yok teyzem bana vermeden hiç kimse yapmıyoruz. Bana takma ne olur teyze. Ne tak. Tamam. Tamam. Ne var? Teyzem ben istemiyorum ne olur. Ne diyor teyze? Ne Ne diyor Ne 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 bu şey mi? Ee, kekik mi bu? Teyze bu ne? Teyze bu ne? Bu kekik mi? Tane kekik herhalde değil mi bu? Kekik mi bu? Hmm. Ne bu? Nazar çiçeği. Nazar çiçeği. Aa, nazardan koruyormuş. Yen yenmiyor mu bu teyze? Çok Çay Yok. yapsak sonra. <laughs> bu nasıl bu sadece böyle kullanılıyor mu hiç içilmiyor falan? Ben koyayım. Çek şey yere böyle bekle şey öyle. öyle bekleyecek. Evet. Haa evet. tamam. İyi Ailem baksana. Kiler koymak için ne kadar tatlı. Hmm. Hatırladın mı? <laughs> Bunu mu? Aha. Diyor ya. Liva hatırladı bak. <laughs> Liva sen hatırladın değil mi? <laughs>